Herkese merhabalar, kanalımıza, videomuza, evimize hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Evet, başımıza neler geldi.
Evet. Kolumuzu kırdı. <laughs>
<laughs> Evet, Birol düşünce e, kolunu kırdı. Hangi gündü arkadaşlar? Pazar günüydü.
Anne.
Pazar günü gece.
Bunlar donuk zaten herhalde.
Donuk mu?
Hı hı.
Anne seni seviyorum.
Hmm, evet, donuk.
Değil mi?
Doğru.
Anne.
Şimdi Birol kolunu kırdı arkadaşlar. Kolu alçıda gördüğünüz üzere.
Anne seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum anneciğim. Şimdi biz bir markete gittik arkadaşlar. Fix Gross'a gittik. Hem eve alışveriş yaptık hem de bu e, paçaları.
Onun öbürü nerede açtı?
O da poşette de ben bir tanesini getirmiştim.
Tamam. Tamam.
Bu paçayı.
Buzluğu açalım.
Evet evet buzlu bunlar. Böyle buzlu satılıyor demek ki arkadaşlar. Biz daha önce hiç almamıştık. Bunlar tütsülenmiş. Sadece güzel yıkayacağız. Düdüklü tencereye atacağız. Neydi bu? Paça çorbası olacak değil mi aşkım? İlikli. Şey neydi bunun adı?
Yok.
Ha, paça çorbası.
Paça çorbası.
Valla bunu sadece Birol içer, kolu da alçıda diye düşünerek, aynen başka da tüketen olmaz, ben de içmem.
Başka da kim
Çocukların da içeceğini pek zannetmiyorum.
Elif içer bence.
Elif belki içerse içebilir. İki paket almıştık. Bir tanesini gördünüz, Birol buzluğa kaldırdı şimdi. Şu bir paketi güzelce sıcak suyla yıkayıp düdüklü tencereye koyup haşlanmaya bırakacağız. Bunun çorbasını yapacağız. Bir de kayınvalideme uğradık. O da arkadaşlar lahana almış. Şöyle lahana dolması sarmış. Sıcacık, tencereyi zor tuttum gelirken, getirirken. Ee, akşamın yemeğinde bu. Akşam yemek derdimiz de olmayacak. Yanına da güzel bir yoğurt. Mis gibi taze ekmek de aldım marketten, tüketiriz. Şimdi bunu güzel bir sıcak suyla bir yıkayıp şu düdüklüye bir koyalım bakalım. Paçaları güzelce yıkadık arkadaşlar. Sıcak suyla. Ee, şimdi düdüklüye koydum. Bir kırk beş dakika güzel bir şekilde haşlanması gerekiyormuş. YouTube'dan da başka kanallardan da e, bilmediğim için e, Birol'la beraber bir tarif baktık. Oradaki yapan da e, düdüklüde yarım saat pişiriyor. Ben kırk beş dakika pişirelim dedim ki daha böyle etinden kemiği daha güzel ayrılabilsin diye. İlk defa deniyoruz evde. Dışarıda falan e, Birol içiyordu arada ama Evde ilk defa yapıyoruz dediğim gibi. İşte kolu da alçıya alınınca bunda da e, bayağı bir kolajen varmış arkadaşlar bu çorbada. O yüzden bir yapalım dedik, bakalım inşallah becerebiliriz ama becermeyecek kadar da değil yani. Kolay da bir şey e, gözüküyor. Bir haşlansın bakalım düdüklüde yaparız. Ben de bu arada sizlere market alışverişimi göstereyim, neler aldım. Şöyle bu cipslerde indirim vardı. Patos e, böyle acılı cips aldım. Bunlar yüzde yirmi beş daha fazla olan diyor. İki paket, ha bir paket daha vardı. Bunda yazmıyor da bu da büyük boy herhalde. Şöyle üç paket böyle acılı cips aldım. Bir paket e, şundan aldım. Bu da acılıymış. Ya Elif falan seviyor. Ben de seviyorum. Yiyoruz. Bir tane de şöyle cipso aldım. Sonra e, geçen tatlı almıştım ya. E, şekerpare. Bakayım. İyi akmamış. Şöyle bir kilo yine gitmişken şekerpare aldık. Seviyoruz vallahi tatlıyı. Bu çorbanın üzerine tereyağlı tatlı toz biberli bir sos vardı. İzlemiştik videoda. E, bende de tatlı toz biber bitmişti. Ben de bitmişken aldım. Ben evde de e, var benim. Ben mesela böyle kıyma tantuni falan yaptığım zaman böyle tavuklara falan atıyordum. Evde bulunduruyordum. Ama bitmişti. Aldık tekrardan. Bir de tereyağı aldım arkadaşlar. Tereyağımı da şöyle göstereyim. Torku'nun bir kiloluk tereyağını aldım. Ben bunun yarısını şimdi e, ayırayım. Yarısını da buzluğa kaldırayım. Normalde tereyağı falan da var evde benim. O yüzden fazla gelir bir kilosu. Hepsi de şeyde dolapta durmasın. Yarısı da buzlukta dursun. <coughs> Çocuklara ananas suyu aldım. Bunu seviyorlar. Bir de böyle küçük meyve sulardan aldım. Böyle Elif'imin beslenmesine falan koymak için, kahvaltıda falan içmeleri için böyle Kapi'nin karışık meyve suyu. Bir de atom. Şu ballı e, olanlardan aldım. altı tane karışıktan aldım. altı tane atomdan aldım. Şöyle bir tane enerji içeceği aldım. Ben bayağıdır almıyordum. Bir tane alayım dedim enerji içeceği. Esila, ne yapıyorsun anneciğim? Sonrasında çocuklara meyve suyu yine şöyle mango, Tamek mangolu aldım.
Evet, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Esilem. Şöyle.
Anne ben elimi kırdım.
Şöyle birazcık kahvaltıya yeşil zeytin aldım arkadaşlar. Çekirdeksiz.
Bakayım.
Bak.
Ben.
Esilem sever benim zeytin.
Ben severim ama acı biber sevmem.
Yok, acı biber değil o. Tatlı biber. Ama ben alırım biberlerini, tamam mı?
Ben bunu yemem.
Yersin yersin.
Yemem.
İyi. Şöyle bir tane süzgeç aldık arkadaşlar. Böyle tel bir süzgecimiz yoktu. Böyle sık aralıklı. Ee, şey etin suyunu süzmek için.
Anne bu ne? Bu ne?
O tereyağı anneciğim. Etin suyunu süzmek için böyle bir tane de süzgeç aldım.
Evet, ama anne bu çok soğuk.
Arkadaşlar. Soğuk mu?
Çok üşüdüm.
Onu dolaba kaldıracağım ben zaten şimdi.
Bu çok.
Şöyle bir tane kahvaltıda yeriz diye haşhaşlı çörek aldım.
Anne bu nereden açılıyor?
Açılmaz açılmaz o şimdi.
Ya. Ya nereden açılıyor?
Bir de sucuk aldım. Sucuğum yoktu.
Anne ya buradan mı açılıyor?
Evet annem. Genelde kahvaltıda sucuklu yumurta falan yaparım.
Arkadaşlarım. Seni.
Sucuğum yoktu. İki paket sucuk.
Arkadaş.
Aşkuşum.
Yok bu.
Şöyle bir de greyfurt. Efendim.
Hayır.
İçecek mi? Tamam. Şöyle bir tane, iki tane greyfurt aldım. Normalde greyfurt'u çok böyle ekşi olur.
Arkadaşlarım yok.
Ee, çok tüketmeyiz ama bir canım istedi. Şöyle iki tane <laughs> aldım.
Arkadaşlar.
Ekşi ekşi yeriz akşam. Sonrasında da bir tane de mutfak için Domestos aldım. Ben bu Domestos'u çok severek kullanıyorum. Çok amaçlı hijyenik sprey.
Anne burası kırıldı. Anne bak burası kırıldı.
Ocakta e, kırıldı mı? Tamam. Şu üstünü nerede ısladın? Almış olduklarım bu kadar. Elif'imi okuldan aldım geldim. O arada e, düdüklüde paçalar, <laughs> ayak diyeceğim de geliyor. Paça, <laughs> anladınız siz işte. Ayak paçalar pişti.
Şöyle göstereyim ben.
Bakın arkadaşlar şöyle. Ben de ilk defa yapıyorum. Dur birazdan doldururuz Elif'im. Şimdi böyle elim yapış yapış arkadaşlar. Demek ki bu kolajenmiş. Bak aşkım parmağım ayrılmıyor. <laughs> Yapış yapış.
Kolajen iyidir ya.
Kolajenden dolayıymış bu yapış yapışlık arkadaşlar. Ben de daha önceden bilmiyordum. Şimdi bakın bu böyle kemiklerinden ayrılıyor. İyice pişmiş yani. Ama şunun derisini biraz ben beğenmedim aşkuşum.
Onun arka taraflarını alıyor, ön tarafı kalsın.
Biraz siyah geldi bana gözüme de.
He. Siyah yerlerini at.
Ondan sonra şurada yok bir şey. Şöyle içine. Şimdi biraz daha soğuduğu için daha iyi yapabilirim. Çünkü biraz önce daha sıcaktı.
Şu siyah kısımlarını şöyle bir elimle temizleyeyim. Temizledim. Şurada da var biraz.
O tavukta da oluyor öyle.
Şunu da alayım.
Değil mi?
Evet evet oluyor. Biraz siyahımsı geldi de bana. Şimdi bunu böyle içinden sıyıracağız yani. Aha bak, değil mi?
Hı hı.
Şu şekilde sıyıracağız. Kemiklerinden. Şöyle. Hı. Burada temiz suyunu süzdüm. İçine dört tane sarımsak ezdim. Dört parça.
Anne çiçek çok istiyor.
Şurada da şey var.
Burada da yoğurdu var. üç yemek kaşığı yoğurt. Ee, sonrasında bir tane yumurtanın sarısı ve bir yemek kaşığı un var arkadaşlar. Aa bak aşkım şuna bak.
He, demek ki o kolajen oluyor.
Şu, şu demek ki. Şunun son halini göstereyim. Arkadaşlar böyle bıçakla da küçülttüm. Şurada bekliyor. Şimdi bu yoğurtlu sosunu söylemiştim ya sizlere. Şimdi şuradan şöyle karıştıralım. Hızlı bir şekilde.
Vallahi tam şifa çorbası oldu.
Bir şunun rengi güzel. Suyun rengi. Ama suyun rengi gerçekten bir yağlı.
Tabii.
Yağlı bir su. Şimdi şu kepçemi bir alayım, şöyle kenara koyayım. Şimdi arkadaşlar sosumuzu yavaş yavaş karıştıra karıştıra ekledim. Şöyle kesilmesin, karıştırayım.
Kaynayana kadar karıştırıyorum.
Evet, ay biraz yavaş <laughs> karıştırayım.
Şöyle bir tereyağlı sos da yaptık. Şimdi şöyle tereyağımız var burada. Bir de tatlı toz biberimiz var. Üstünün sosu arkadaşlar bu da şöyle. Bu da hazır. Bunu da altını kapatabilirim. Çorbanın da son hali şöyle. Şimdi altını kapatacağım birazdan. Altını kapattıktan sonra da bir tuzunu ilave edeceğim. Tuzunu ilave ettikten sonra da hazır. Aşk kuşuma şifa olsun inşallah. Çorbamız hazır. Şöyle.
Arkadaşların tavsiyeleri üzerine ilk defa ben de bunu içeceğim.
Aynen öyle. Şöyle üzerine tereyağlı, toz biberli de sosumuzu da koyduk. Çok sıcak ama.
Tuz attın değil mi?
Tuz attım da belki birazcık az olmuş olabilir. Az mı? Bana söyle.
Biraz az tuz.
Tamam, tuz vereyim. Afiyet olsun aşkoşum.
Gerisi iyi, güzel ama bir koku falan yok.
İyi.
Tabii güzel.
Tamam. Yemekler yendi. Mutfağı toparlamadım. Henüz mutfağı birazdan toparlarım. Şöyle güzel bir tatlı koydum. Birer de kahve yaptım. Güzel bir kahve keyfi yapacağız. Sonra da Elif'imle beraber ders çalışmaya başlarız. Değil mi Elif?
Anne kapı açılmıyor.
Tamam. Dur ben açayım da sen at anneciğim. Elif de hüptirik yemişti. Biz Elif'imle ders yaparız biraz sonra.
Olmazsın değil mi?
Yok kızmam anneciğim ama sen de bil artık, öğren. Tamam mı?
Şuraya çöp atayım.
Evet. Kahvelerimiz hazır.
Anne artık bunları öğrendim, söylerim artık.
Elif'im ders yapıyor.
Bir şuna bakayım, bir şunu yapayım.
Tamam, kolay gelsin.
Anne ben de bu yiyorum. Anne şu çıkmış.
Hı hı.
Anne.
Saatlerimiz on ikiye geldi. Elif birazcık ders yapıyor. Çoğunu tamamladık zaten. Az bir şey kaldı dersinle alakalı. Biraz da bir şeyler atıştırıyorlar. Kahvemizi içtikten sonra birazcık uzanmıştım. İlaç aldım. Ağrı kesici aldım biliyorsunuz. Belim biraz kötü arkadaşlar. Bel fıtığım var.
<coughs> iki üç gündür yatıyorum, uzanıyorum. Doğru düzgün e, temizlik yapamıyorum. Doğru düzgün eve e, bakamadım. Ee, inşallah toparlarsam en yakın zamanda güzel bir evi süpüreceğim. Ortalığı toparlayacağım. Bayağı çünkü birikmiş işlerim var. Onları halledeceğim. Ee, ben artık burada kapatayım videomu. İzlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğince. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.